Merhaba arkadaşlar, bugün tenekede tavuk yapacağız. Sosumuzu hazırladık ve tavuğumuza sürdük. Şimdi getirdik, odunumuzu diktik, tavuğumuzu da buraya astık, çarmıha gerdik, üstüne tenekeyi bastık. Hava almaması için tenekenin etrafını toprakla sıkıca kapatıyoruz. Muhammed dayım burada baltayla odunu kırmaya çalışıyor fakat kıramıyor. Muhammed dayıma dedim ki ona kötü sözler söylemeyi dene, kırılır. Denedi ve kırıldı. Kırdı odunları, şimdi yakıyoruz. Tavuğumuzun etrafında Mesnevi'den ders almış gibi bir müddet döndük. Ve tavuğumuzu özgürlüğüne kavuşturmak için közlerimizi kaldırdık. Ondan sonra da tenekemizi kaldırdık. Aman tanrım, bu da ne?
Onları kim koydu?
Yarım saat pişirmemiz gereken bir saat pişirdik ve sonuç bu. Muhammed dayım hüzünlü ve öfkeli bir şekilde uzaklara daldı. Tam suya dalacakken ona dur dedim. Sonra tavuğun yanmış kısımlarını doğaya attım. Geriye tavuğun üçte bir kısmı kalsa da güzel bir görüntü ortaya çıktı. Muhammed dayım sakinleşti. Papatya çayını da içti. Sonra bu gıcıklar geldiler. Gıcık olmuş olan tavuğu yediler. Yani yam yam oldular. Tüm bu olumlamalara rağmen bilinçaltımızda yatan öfke kendini dışa vurdu. Ateşin ocağını söndürdük ve olay yerini hızlıca terk ettik.